Merhaba arkadaşlar. Biz bugün bugün kartlar oyunu oynayacağız. Hadi başlayalım.
Biz böyle böyle cinaller var elimizde. Ee, bu Defne'nin çizimi. Defne de burada olanları yapmaya çalışacak. Biz de bakalım doğru yapabiliyor mu, onları görmeye çalışacağız. Dur bakalım. Evet. Şimdi bu Defne'nin çizimi var. Bunu gözleri çizmemiş ama en azından benzer bir şeyler yapabilir diye düşünüyorum. Bir saniye. Bakalım. Evet. Süper oldu. Şimdi bu var. Şimdi bunu Defne'ye göstereceğiz. Bakalım. Bakalım, bekle. İnceleyeceğiz. Aynı şekilde durur musun? Doğru mu yaptın diye.
Ne oldu ya?
Sonra bu var. Bu bir netsizlik var bu videoda ama. Hı. Bak. Ay.
Kana bakabilir miyim ben? Benim kartlarımı. Çok kolay benim için. Bakın şimdi ben ayağımıza yuvarlak yaptı. Gördünüz mü?
Hı.
Ve
Bu resimde ayaklar yuvarlak değil ama.
ay yanlış yapmış.
Evet.
İkiyi de benim elime arkadaşlar. Benim kartımı bakalım.
Yap bakalım.
Hmm.
Bu da sıradaki.
Vay, bu çok kolay.
Tamam, yap bakalım.
Bakayım. Arkadaşlar bakın. Ay ayaklarım
Çevireyim.
düştüm.
<laughs> Hadi kalk şimdi bir daha.
Arkadaşlar ben düştüm mü diye böyle ya.
Tamam. Hı. Evet. Bunun saçları da sana benzemiş. Oldu. Süper oldu. Şimdi sırada bu var.
Ben bunu gördüm. Şimdi arkadaşlar yine bir bakalım. Hmm.
Arkadaşlar bunlar arkadaşlar galiba bunlar kulak. <laughs> Tabii aşırı koyalım.
Yap bakalım.
Hmm, şey. Hı?
Bir eksik var. Ağız kısmında. Hı. Şimdi oldu. Şimdi sırada bu var. Bu da Defne'nin çizimi.
Evet arkadaşlar benim çizimim. Azıcık değişikçe. Ben normalde şöyle bir böyle çizip bir de böyle çizip böyle ayaklı böyle arkadaşlar. Bakın böyle birleştirip çektim ama öyle yapamadım. Azıcık bozgun.
Tamam, ver bana. Hı.
Ama yalnız böyle yapacağım bir arkadaşlar. Böyle yaptım.
Evet. Doğru oldu.
Ben arkadaşlar ben değil.
Şimdi sırada bu var.
Bunu azıcık şöyle yapalım da düşmesin.
Tamam. Şimdi sırada bu var.
Alayım bak.
Hop, yavaş.
Arkadaşlar düşüyordu böyle. Bunu da beni annem tuttu.
Hı. Ver bana. Biz de tutalım onu.
Bakın arkadaşlar. Ben annem böyle çizmiş. Hadi koyayım arkadaşlar.
Ver, ver, herkes görsün. Evet.
Bakın arkadaşlar. Bakabilir miyim arkadaşlar? Sen verin bana. Ayaklarını uzadı.
Doğru yaptın.
Hayır yanlış.
Tamam, o zaman bir daha yap hadi.
Bak böyle anneleri.
Doğru. Evet, biraz sinirli bir surat. Doğru. Şimdi sırada bu var.
Ben alayım arkadaşlar. Durun bakalım. Hmm, çok güzel. Annem almasın diye elimden ben şöyle göstereyim.
Tamam.
Anne,
Ver bana ama ben biz de görelim, böyle tutalım. Senin yanına doğru mu yapıyorsun diye. Hadi.
ay ay kafayı yedim ben. Hı.
Yavaş. Dur bir dakika. Hı. Evet, tam olarak doğru yaptın. Ağzında, elleri de doğru yaptın. Şimdi sırada bu var.
Arkadaşlar bu son şeyimiz ama olsun, bir dahaki sefer yeniden. Bakın arkadaşlar böyle yaptık biz.
Evet anneciğim. Hadi geç şimdi bakalım biz de.
Bakın arkadaşlar. Hmm, bakın şimdi. Buraya bakabilir miyim?
Bakabilirsin anneciğim.
Hmm. Azıcık yanına takmış ayaklarını arkadaşlar.
<laughs> Evet. Süper oldu. Tamamdır. Daha sonra gene çizeriz, gene yaparız.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu seferlik kartlarımız bu kadar. Bakın ben kartları buraya saklayacağım. Bir daha sefere yine yap.
Tamam, kapatıyorum artık.
Arkadaşlar bir dakika bekleyin, size şunu nasıl takıldığını göstereyim. Bakın arkadaşlar. Böyle takıyoruz. Ben taktım. Şu tarafı olmadı. Böyle arkadaşlar. Bastırıyoruz. Böyle bastırıyoruz. Bastırdık, bastırdık. Ve oldu. Bakın.
Süpersin.
Arkadaşlar bu, bunun içine jelibon doldurdum ben. Size de göstereyim. Durun. Bakın arkadaşlar bu kadar doldurdum içine.
Tamam, el salla şimdi arkadaşlarına. El salla. Hop, tamam, alırız onları. Sen el salla.
Arkadaşlar durun şimdi sallayacağım. Sonra da bu benim kutum. Özel kutum. Bunları koyup hemen geldim. Bay bay arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Bay bay.